Oo. Sevgili dostlar, az önce tekerleğimi deldim size göstermek için. Şimdi havasını bir alalım. Buna sıcak bir yama yapacağım. Havası boşaldı. Güzel boşaldı ha. Bakalım içi bomboş, tamam. Şimdi tekerleği hiç yerinden sökmeden çıkarmanın formülü de var arkadaşlar. Şöyle bir tane anahtar. Ben on iki, on iki, on dört kullandım. Şöyle sıyırarak tekerlek rahatlıkla çıkartılabiliyor. Elinde eğer çok bir malzemesi olmayan arkadaşlar bu şekilde rahat bir yöntemle çalışma yapabilir arkadaşlar. Şimdi deliğim burada. Gördüğünüz gibi çivi tam burada. Dur şöyle arkadaşlar. Heh, burada. Şimdi bunu yerini tespit edeceğim. Su kullanamayacağım çünkü bulunduğum bölgede şu an su yok. Maalesef ki su bulamıyorum şu an. Tekerimi çıkardım. Çivimi de şu şekilde bir çivi girdi arkadaşlar. Şimdi işte deliğim burada arkadaşlar, görünüyor zaten. Gördüğünüz gibi tam bu nokta. Şimdi bu noktaya arkadaşlar sıcak bir yama uygulayacağım. Umarım kısa sürecektir. Ve tedavisi hemen olacaktır. Son kalan havayı da boşaltıyorum. Şurası kaybolmasın. Yani deliğin olduğu yer şurasıymış. Şuradan girdi arkadaşlar. Burayı kaybetmeyeceğim. Ve elimde bir tane mengenem var. Sıcak yamam var arkadaşlar. Hemen uygulamak istiyorum. Şöyle çıkıyor gördüğünüz gibi. Böyle metal bir parça. Uygulamaya geçeceğiz. Burayı bir temizlemem gerekti önce. Pardon, şurası değil de şurasıymış delik. Delik şurada arkadaşlar, şurada. Deliğim buradaymış benim. Hı. Zaten ortaya da çıktı göründü.
Şöyle arkadaşlar, delik tam burada ve bunu mengenemi açıyorum sonuna kadar. Tam nerede deliğim? Şurada. Bunu tam şu şekilde ortaya alıyorum. Sıcak yamayı birleştiriyorum arkadaşlar. Sevgili dostlar, bunu yerine kontrol ettim, giriyor. Şu şekilde bir kaplama var. Kaplamayı çıkartıyorum yüzeyden. Şöyle. Şuraya hiç dokunmuyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Tam deliğin üzerine ortalıyorum. Ve mengenemi sıkıyorum artık. Şu şekilde biraz geri almak zorundayım. Şöyle. Tamamdır. Şöyle güzel bir yere koymak istiyorum. Pençemizi de alalım. Şöyle dik duracak şekilde arkadaşlarım. Sevgili dostlar, şimdi sıcak yamayı yakmamız gerekiyor. Hızlı yanması için çakmağımı hazırladım. Şöyle. Hadi bakalım. Kaynak işlemi tamamlandı arkadaşlarım. Şimdi bunu soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü hemen açılmıyor bunlar. Sevgili dostlar, yeterince soğudu görünüyor. Ama yine de metal halen sıcak. Sizler için bir söküyorum. Şuradan alıyorum. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı bir şekilde yama oldu. Gayet güzel. Şimdi tekerime havamı basacağım. Önce yerleştireceğim arkadaşlar yerine. Bakalım gayet iyi oldu. Yerine yerleştirelim. Önce şurada. Şimdi bunu kurtaralım.
Şimdi bu deliğe soktum mu bu iş oldu arkadaşlar. Evet. Bu da tamam. Ve çıkartırken ki yaptığım işlemin birebir aynısı arkadaşlar. Bu sefer tam tersi ama. Şu şekilde sokuyorum. Ve hiç enerji harcamadan geri yerine takıyorum. Biraz da bu taraftan. Şimdi asıl mesele şu orta bölüm. Şu şekilde takarak ilerliyoruz sevgili dostlar. Evet, işte bu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, havamı da basacağım içine. Geldiğim sevgili dostlarım, pompamı aldım. Şimdi hemen takalım. Şu şekilde. Şöyle size de göstermek istiyorum. Evet dostlar, tekerimiz şişti. Hemen çıkartıyorum. Tamam. İşte bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.